Merhaba sevgili öğrenciler. Bir önceki videomuzda mevsimlerin oluşumu ile ilgili konu anlatımını yapmıştık. Bu videomuzda da mevsimlerin oluşumu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Sizlerden ricam e, soruyu gördüğünüzde videoyu durdurup soruyu önce kendiniz çözüp sonrasında çözümü izlemenizde fayda var diye düşünüyorum. Birinci soruyla başlayacak olursak, Ee, yukarıda dünyanın güneş çevresinde izlemiş olduğu yörünge gösterilmiştir. Buna göre dünyanın K, L ve M, e, N konumları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş bize. Baktığımız zaman konu anlatımında da bahsetmiştik. Öncelikle bu şekilde e, verilen K, L, M, N durumlarında hangi tarihlere ait olduğunu söylememizde fayda vardır diyeceğiz. M konumundayken yirmi bir Aralık, N konumu yirmi bir Mart, K konumu yirmi bir Haziran, L konumu ise yirmi üç Eylül zamanına denk gelmektedir. Buna göre hangi ifadeler doğrudur diyor. Birinci ifadeye baktığımız zaman dünya K konumundayken Oğlak dönencesinde yaz mevsimi yaşanır. K konumundayken yirmi bir Haziran'a denk geliyor. yirmi bir Haziran Oğlak dönencesinde, Oğlak dönencesi dediğimiz bölge Güney yarımkürede yer alan bir bölgedir ve yirmi bir Haziran Güney yarımkürede kış başlangıcıdır. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlıştır. İkinci ifadeye baktığımız zaman dünya M konumundayken güney yarımküreden kuzey yarımküreye seyahat eden Yaren gecelerin daha uzun sürdüğünü fark eder demiş. Dünya M konumunda yirmi bir Aralık tarihinde bulunmaktadır. Ee, güney yarımküreden kuzey yarımküreye seyahat ediyor. Yani şöyle bir noktadan böyle bir noktaya geliyor. Güney yarımkürede yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüz, kuzey yarımkürede ise en uzun gece yaşanacaktır. Yani gündüzün uzun olduğu yerden gecenin uzun olduğu yere doğru seyahat etmektedir. Cümleye tekrar baktığım zaman Yaren gecelerin daha uzun sürdüğünü fark eder. Evet, doğrudur diyeceğiz. Üçüncü ifadede dünya N konumundayken Kuzey yarımkürede bazı ağaçlar yaprak dökmeye başlar. Şimdi yirmi bir Mart'a denk geliyor N konumu. yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede hangi mevsim başlangıcıdır? İlkbahar. İlkbaharda ağaçlar, bazı ağaçlar e, yaprak dökmez, tam tersine çiçek açmaya başlar. Yani e, yaprak döken ağaçlara baktığımız zaman bu daha çok sonbahar mevsiminde görülen bir olaydır. Ama N konumundayken kuzey yarımkürede ilkbahar başlangıcı olduğu için bazı ağaçlar yaprak dökmez. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda yine dünyanın güneş etrafında bir, iki, üç ve dört konumundaki durumları verilmiş. Buna göre hangisi ya da hangileri doğrudur diye bize soruyor. Baktığım zaman dünya bir konumunda iken kuzey yarımküreye düşen ışık enerjisi miktarı güney yarımküreye düşen ışık enerjisi miktarından daha azdır demiş. Dünya bir konumundayken bakıyorum burası yirmi bir Haziran tarihine denk gelmektedir. Ee, Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran tarihinde yaz başlangıcı, güney yarımkürede ise kış başlangıcıdır. Dolayısıyla kuzey yarımküreye düşen ışık enerjisi miktarı güney yarımküreye düşen ışık enerjisi miktarından daha fazla olmalıdır. Burada azdır demiş. Yanlış söylemiş. Birinci ifade yanlıştır. İkinci ifadeye bakıyorum. Dünya üç konumunda iken kuzey yarımkürede bulunan Arif daha kalın kıyafetler giymeyi tercih eder. üç konumuna bakıyorum. Bu da yirmi bir Aralık tarihine denk gelmektedir. yirmi bir Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış başlangıcı, güney yarımkürede ise ya, yaz başlangıcıdır. Ee, Arif de kuzey yarımkürede bulunduğuna göre, yani kış başlangıcı, kış mevsiminin yaşandığı bölgede olduğu için sıcaklık düşük olacağından dolayı doğal olarak kalın kıyafetler giymeyi tercih edecektir. İkinci ifade doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman dünya iki konumundan üç konumuna gelinceye kadar güney yarımkürede gündüz süreleri uzar. iki numaralı konum yirmi üç Eylül tarihine aittir ve bu tarihte ekinoks dediğimiz gece gündüz eşitliği yaşanır. yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. yirmi üç Eylül'den de yirmi bir Aralık yani iki konumdan üç konumuna doğru giderken gece gündüz süresinin eşit olduğu bölgeden gündüzün gündüz süresinin en uzun olduğu bölgeye doğru ilerlediğine göre e, bu sürede tabii ki gündüz süreleri gittikçe ne yapacaktır? Uzayacaktır. Üçüncü ifade de doğrudur. Cevabımız iki ve üç yani A seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya geldik. Dünya ve Güneş yukarıdaki konumlarda iken dünyanın hangi noktasında hem kış hem de gündüz yaşanmaktadır? Şimdi bakıyorum, e, şuradan ekvatoru biz kendimize çizebiliriz. Şöyle düzeltelim. Ekvatoru çizdiğimiz zaman e, üst taraf kuzey yarımküreyi, alt taraf güney yarımküreyi temsil etmekte ekvatorun. Bu fotoğrafa baktığım zaman güneşin sol tarafında dünya modelini görüyorsak ne diyorduk? Burası yirmi bir Haziran'a aittir. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış. Benden hangi mevsimi istemiş? Kış mevsimini. O zaman kış mevsimi güney yarımkürede, yani şu bölgede yaşanacağına göre Y ve Z noktalarını işaretliyorum. Bu bölgelerde kış yaşanacaktır. Fakat benden bir koşul daha istemiş. Hem kış yaşansın demiş hem de gündüz. Gündüzün yaşanması koşulu ise dünyanın güneşe dönük yüzünde güneş ışınlarını aldığı için gündüz, arka tarafı güneşe bakmayan tarafında ise gece yaşanacaktır. Dolayısıyla şöyle farklı renkle gösterelim burayı da. Güneşe dönük yüzünde T ve Y bölgelerinin olduğu yeri görüyorum. Şimdi buradan baktığımız zaman e, hem kışın hem de gündüzün yaşandığı ikisinin kesiştiği nokta şu bölge, yani Y noktasıdır diyeceğiz. Yani Y noktasında hem kış hem de gündüz yaşanır diyeceğiz. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soruda güneş ışınları şekilde verilen bir, iki, üç ve dört noktalarından hangisine daha dik düşer diye sormuş. Şekil olarak yine yirmi bir Haziran'a denk gelmekte. Ee, aslında bu soruda yirmi bir Haziran'a da çok gerek yok. Yine de biz belirtmiş olalım. Ee, daha dik düşer diyor. Ee, ekvatora yakın bölgelerde güneş ışınları daha diktir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gelme açısı daha da azalacaktır. Daha eğik bir açıyla gelmeye başlayacaktır. Dolayısıyla ekvatora en yakın nokta burada dört numaralı bölge olduğu için buraya güneş ışınlarının daha dik düşeceğini söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soruya bakıyoruz. Mevsimlerin oluşumu ile ilgili aşağıdaki cümlelerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. İfadeleri tek tek okuduğumuzda A şıkkında dünyanın eksen eğikliği mevsim oluşumunda etkilidir. Evet, mevsimlerin oluşmasının iki tane temel sebebi vardı. Bir, dünyanın güneş etrafında dönme hareketi yapması. İkincisi eksen eğikliğidir. Bu ikisinin sonucunda da mevsimler oluşacaktır diyeceğiz. Ee, o zaman eksen e, eğikliği olması mevsim oluşumunda etkilidir. A şıkkı doğru bir ifadedir. Aynı zamanda B şıkkında söylediği gibi dünyanın güneş etrafında dönüşü de mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Bu da doğrudur. C şıkkına bakıyoruz. Dünya güneşe yaklaştığı zamanlarda yaz, uzaklaştığı zamanlarda kış mevsimini yaşar demiş. Ee, konu anlatım videomuzda da bahsetmiştik. Dünyanın güneş etrafında dönerken bazı konumlarda güneşe yaklaştığını, bazı konumlarda da en uzak olduğunu söylemiştik. Fakat dünyanın güneşe yaklaşması ya da uzaklaşmasının mevsimlerin oluşması ile herhangi bir ilişkisi yoktur. Tamamen A ve B şıkkında söylediğimiz ifadeler mevsimlerin oluşmasında etkili faktörlerdir. Yani C şıkkı yanlıştır. D şıkkına baktığımız zaman ayın dünya etrafında dönmesi mevsim oluşumunu etkilemez demiş. Evet, ayın dünya etrafında dönmesi, e, hatta ay dünya etrafında bir tam turunu yirmi yedi gün sekiz saatlik bir sürede tamamlar. Bu da bir aylık süreci ortaya çıkartır. Mevsimlerin oluşmasıyla herhangi bir etkisi yoktur. Etkilemez dediği için D şıkkı da doğrudur. E, hangisi yanlıştır diye sormuştu. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, beş soruluk bir e, mevsimlerin oluşumuyla ilgili soru çözümü yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.